Enflasyona dikkat çektiniz az önce. Ekonominin kanseri enflasyondur, kemoterapi faizdir diyor.
Şimdi şöyle, bunlar gidip Londra'ya ne demişlerdi? Faiz enflasyonun sebebidir demişlerdi. Hayır, öncelikle enflasyon faizin sebebidir. Bir ülkede enflasyon olduğu için faiz yükselir. Enflasyon ekonominin kanseridir, faiz kemoterapisidir. Kemoterapi insan vücuduna faydalı değildir ama kanser gibi ağır bir hastalık olduğu için kemoterapi görürsünüz. Bu yüzden enflasyon sebeptir, faiz sonuçtur. Ha, faiz artışı döner tekrar enflasyon yaratır mı? Ona da etkisi olur çünkü maliyet enflasyonu yaratır. Çünkü fiyatları şişirir. Ama enflasyon olduğu için faiz yükselir.
Niyeti sizce e, hükümetin e, bir şeyler yapabilmek mi e, ama elinden mi gelmiyor, yoksa hakikaten ne oluyor yani anlamak güç, çünkü üst üste geliyor Aykut Bey, inanamıyoruz.
Bakın, ekonomi şöyle. Tayyip Bey ne dedi? Dedi ki artık acı ilacı içeceğiz dedi, değil mi?
Evet.
Herkes makul bir iktisat politikasına dönüyor. Acı ilaç dediğiniz nedir? Ekonomiyi soğutmaktır. Ekonomiyi soğutmak nedir? E, büyümekten vazgeçeceksiniz. İşsizliğe katlanacaksınız belirli bir süre. Enflasyonunuz düşecek. Yani insanların alım gücü düşecek mecbur. Çünkü o hale getirdiniz bu ülkeyi. Ondan sonra istikrara kavuşacağız. Acı ilaç dediğiniz bu. E, şimdi bir taraftan siz kur yükselmesini istiyorsunuz. Bir taraftan döviz krizine girmek istemiyorsunuz. Ama faiz de yükseltmiyor. Böyle bir dünya yok yani. E siz bu ülkeyi tutar da yıllar yılı üretimden uzaklaştırırsanız, tarımda, sanayide, herkes imar rantlarından, kamu ihalelerinden para kazanmaya başlarsa gün gelir yiyecek ekmeğiniz kalmaz. Durum bu. E bunu bunlar yaptılar. Şimdi bu duruma getirmişin, faizi niye yükselttin? Arkadaş sen niye enflasyonu yükselttin? Sen enflasyonu yükselttiğin için bu hale geldi. Sen niye bu kadar cari açık veriyorsun? Damadın o kadar kredileri, beş yüz milyar kredi verdi. Kimse yatırım yapmadı, vallahi yapmadı, billahi yapmadı. Gittiler konut aldılar. Gittiler döviz aldılar, altın aldılar yani o paralarla. Senin damadın yüzde yedi faiz de verdi. Bugün faiz yüzde yirmi beş. E bu yüzde on sekiz farkı kim karşılayacak? Bu vatandaş işte. Onun için hani bir şey yapmaya çalışıyorlar falan filan değiller.
Evet.
Çok uyanıklar. Yani biz böyle biricik mucizevi insanlarız, istediğimizi yaparız. Hem faizi düşük tutarız hem enflasyonu yükseltiriz. Öyle bir dünya yok yani.